Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda Optional'ın ifPresentOrElse yöntemine bakacağız. ifPresentOrElse'in kullanımıyla ilgili bir demo yapacağız. Günlük hayatta bir uygulamaya account oluştururken mail adresimizi istiyorlar, değil mi? Siz bir mail adresiyle o uygulamaya bir kez kayıt oluşturabiliyorsunuz. Tekrar aynı mail adresini verip kayıt olmaya çalıştığınızda size bu mail ile oluşturulmuş bir hesap zaten var diyor. Bugün bunu ifPresentOrElse kullanıp örneklendireceğiz. Böylece kullanmayı gerçek hayat uygulamasıyla örneklendirip hani e, havada kalmadan iyi bir şekilde öğrenmeye çalışacağız. Kısaca burada da gösterdiğim gibi e, kullanıcı e-mail adresi, username ile e, account oluşturma talebinde bulunacak, bir hesap açacak. Bunu database'de daha önceden böyle bir e-mail adresi olup olmadığını sorgulayacağız. Database'den dönen cevaba göre e, ifPresentOrElse devreye girecek. Varsa, daha önce database'de böyle bir e-mail ile account oluşturulmuşsa kullanıcıya bunu döneceğiz. Yoksa veri tabanına kayıt işlemini gerçekleştireceğiz. Hadi gelin şimdi Spring Initializer'dan projemizi oluşturalım. Maven kullanacağım. H iki database ve J P A. Bizim için bunlar yeterli olacaktır. Generate ediyorum. Masa üstüne alıyorum. Zip'ten çıkarttım. Bununla işim bitti. Şimdi bunu I D E'mde açacağım. Dependency'leri bir indirsin, indekslemesini tamamlasın. Ondan sonra başlayalım. Hemen burada paketlemelerimi yapıyorum. Controller'ım olacak. Servisim olacak.
Repository'm olacak. Modelim olacak. Bir de exception'ım olacak. Gelin e, account'umuzu oluşturarak, account modelimizi oluşturarak başlayalım. Bu bir entity. Constructor'larını yapalım. Get setter'larını koyalım. Fazla bir field koymayacağım. Bunun bir I D olduğunu belirtiyorum. Generated value'sunu veriyorum. Strateji belirtsek bizim için şimdilik yeterli olacak sadece. Pojo'm hazır. Ee, şimdi gelin isterseniz servisini yazalım. Pardon, repository'sini yazalım. Bu bir interface olacak. Extend edecek J P A repository'den. Burayı biliyorsunuz. Bu hangi class'a hizmet edecek? Account'a. Bunun I D değişkeninin türü ne? Long. Buraya bir tane metot yazacağım arkadaşlar. Ee, şuradaki, şunu kapatalım. Şuradaki database'e sorgulayacağımız e, S Q L'i yazacağız. Bunu da ben named query ile yazacağım. Direkt bize hatta optional dönsün. Zaten bakın, find'a bastığım için beni bana öneriyor neler olabileceğini. Find account by email. Named query'mi yazdım. Bu bir string olarak e-mail alacak.
Aldığı e-mail ile database'de böyle bir e-mail olup olmadığını optional olarak dönecek bana. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz servisimizi yazalım. Account service. Bunun bir servis olduğunu belirtiyorum. Hemen bir account repository'mi buraya inject ediyorum. Ondan sonra ne yapacaktım? Ben bir ekleme işlemi yapacaktım, değil mi? Hemen bir ekleme ile alakalı ufak metot yazayım buraya. Bana eklediği e, account'u dönsün. İsmi bu olsun. Bir tane account alsın. Aldığı account'u da kaydedip bana geri dönsün. Account repository'nin save ile bu account'u gönderiyorum. Bu ne yapıyor? Sadece aldığı account'u veri tabanına kaydediyor arkadaşlar. Biz şimdi bunun veri tabanında olup olmadığını bir validate etmemiz lazım. Şimdi gelin onunla alakalı metodumuzu yazalım. Gene bana account dönsün. Şimdi burada e, yazmış olduğumuz repository'deki bu named query ile oluşturduğumuz işlemi çağıracağız. Buna neyi verecektik? Bize gelen account'un e-mailini verecektik. Zaten burada bize öneriyor. Şimdi bu arkadaşlar ne dönüyordu? Optional dönüyordu. Biz burada şimdi asıl yapmamız gereken konumuz olan if present or else'i koyuyorum. Varsa şunu yap, yoksa bunu yap. Varsa benim için bir şey yap, yoksa başka bir şey yap. Peki var olma durumunda ben ne yapacaktım? Karşı tarafa bir bilgilendirme yapacaktım, değil mi? Yani bir exception fırlatmam gerekiyor. Hadi gelin o exception'ı yapalım. Ee, kanalımda var. Nasıl e, Spring Boot'ta exception handle edilir? Bununla alakalı video izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen şunu bir oluşturalım yeri gelmişken. Sen burada oluşturma. Git bana burada oluştur diyorum. Oluştur.
Bu buradan extend etmesin. Runtime exception'dan extend etsin. Ondan sonra gelsin bir tane hemen constructor'ını oluşturalım. Zaten burada bana öneriyor. Mesaj olan olsun. Sen bu gelen mesajı direkt super'e ilet. Hemen burada mesajımızı da verelim. Bu da artık nasıl bilgilendirmek istiyorsanız arkadaşlar, bu size kalmış. Zaten var diye bir ufak bir bilgilendirme yapalım. Şimdi bu böyle bir mail varsa bu işlemi yapacak. Peki yoksa ne yapacak? Hemen bir supplier yazalım. Yoksa da bunu gidecek. Buradaki add account yazmış olduğumuz metoda yönlendirecek. Burada da gelen account'u kaydedeceğiz. Bize tabi bir şey döndürmediğimiz için şey yapıyor. Gelen account'u direkt return etsek bizim için kafi. Şunu bir indireyim arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Bir tane save için metot yazdık. Account'umuz geldi. Yazmış olduğumuz named query ile gittik veri tabanında bu e-mail adresi ne sahip bir kullanıcı bir account olup olmadığını sorduk. İki seçeneğimiz var. Ya vardır ya yoktur. Var olduğunda ilk seçenek işleyecek. Yani böyle bir zaten e-posta adresine sahip account varsa bizim için git bir tane exception fırlat dedik. Zaten işte bilgilendirme mesajı fırlat dedik. Yoksa da burada zaten bu class içerisinde yazdığımız, yazmış olduğumuz account e, servisini, metodunu çağır, ekleme işlemini yap dedik. Şu exception'ı da e, handle edecek sınıfı yazayım ben. Bunun en önemli özelliği biliyorsunuz. Buraya REST Controller Advice demeniz lazım. Ondan sonra da ne döndürecek? String bir şey yazdık, onu döndürecek. Bu class için.
Gelen exception'ın mesajını dönsün. Ne? Not found desek bizim için yeterli olacaktır. Bitti mi? Hayır. Hangi class olacağının içinde şuraya bir belirttiğimizde artık bu araya girecek. Böyle bir class'taki exception fırlatıldığında hemen bizim için o mesajı zaten response entity'ye de sarmallamamız, wrapper e, class'ını kullanmamızın sebebi de bu. Direkt son kullanıcıya döneceği için response entity'ye wrapledim ben zaten. Hemen bir controller'ımızı yazalım. Zaten son işlem artık e, şeyi açıyoruz. Son kullanıcıyı A P I olarak açıyoruz. REST controller. Bu bir request mapping. Ya bunu da eliniz alışsın. Versiyonlamayı verin arkadaşlar. Hemen servisimi inject edeceğim. Tamam. Controller'ımı yapayım. Bana bir kayıt etmek istediğim account'u geri dönsün. Body'den alsın. Account servisi hangisini kullanacağız arkadaşlar? Bunu zaten biz bunun içinde kullanmak için yazdık. Buna gelen account'u versin. H T T P status'ümde ne olacak? Created. Zaten burada optional yazdığımız için patlarsa buraya düşmeyecek. Created olmayacak. Bizim burada vermiş olduğumuz not found statü olarak belirlenecek. Tekrar controller'ıma geleyim. Bunun da bir post mapping olduğunu belirteyim. Hangi path'ten gitsin? Add account. Bir de resources kısmında e, biliyorsunuz H iki database kullandık. Onunla alakalı Gerekli e, data source bilgileriyle J P A'nın D L olur. H iki konsolu kullanacağımızın enable edeceğimiz bilgisi olur. Server portunda doksan dokuz doksan dokuz verdim. Benim genellikle seksen seksen hep dolu oluyor. Bir çalıştıralım. Enable it. Enable it. Tamam. Sıkıntı yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi Postman'e gelelim. Şuradan da bir H iki konsolumuzu açalım. Bizim e, şuradaki şunu alıyorum arkadaşlar. Şifremiz de birdi zaten. Hemen gördüğünüz gibi account'um gelmiş. Run'lıyorum. Boş. Çok güzel. Ee, hemen Postman'de gördüğünüz gibi V bir account add account. Bizim neydi? Controller'ımıza geliyorum. V bir account add account'a hemen bir tane post oluşturdum. Adı Doğan, soyadı Güneş. E-mail bu. Gönderdim. Benim için ekledi. Eklediğinde geri döndü. Gelin buradan bir daha runlayalım. Geldi. Peki ben aynı e, e-posta adresiyle değil de değiştiriyorum. Yeni bir tane e-posta adresim var. Onunla kayıt olacağım. Kaydım oldum. Tekrar geldim buraya, runladım. Çok güzel. Sonra ben tekrar bununla kayıt olmak istesem, bununla değil de bununla, yani e, siteyi buglamaya çalışıyorum. Tekrar gönderiyorum. Bu zaten var. Bizim e, şu kısımda duplicate account exception'ı fırlattık. Buradaki user'ları bilgilendirdik arkadaşlar. Yoksa gitti database'e ekledi. Varsa gitti e, kullanıcıyı bilgilendirdi. Zaten bu e-posta adresiyle bir account oluşturuldu diye. Birle de oluşturmuştuk. Bu da zaten hep e-mail dönüyor. Ee, yani if present or else'in ya bilerek böyle bir şey yaptım ki hani acaba gerçekte nasıl kullanabiliriz? Aklınıza yatsın diye böyle bir şey yaptım. Yani optional kullanımı güzel arkadaşlar. Projelerinizde e, optional kullanımı, kullanmanızı tavsiye ederim. Yararını görürsünüz. Yani null mı değil mi? Bu gibi kontrollere girmektense.
Direkt burada optional dönen veri tabanında nesnemi geldim. If present or else varsa bunu yap, yoksa bunu yap deyip hemen tek metotla hallettim. Ee, Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.